Evet, 30 Eylül 2016 ve rekor gelişim müşterimiz Sayın İlyas Gültekin Beyefendi ve burası Tokat Zile ilçemize bağlı. Efendim mevkimiz neresi İlyas Bey?
Mevkimiz Minare Hisar'a bağlı. Buraya Fena Dere.
Şöyle bir çekiyorum bölgeyi. Bakın bölge dağları var böyle. Ve şu şekilde bir dağların arasında tam artık şey yapamayacağım. İlyas Bey, bağlarımız kullandınız. Attığımız ağaçlarla atmadığımız yani bağlar arasında ne fark var? Bir anlatır mısınız? Yani şu an budamışsınız bunlar bile.
Evet.
Bir şöyle yaklaşalım buraya, buyurun.
Şimdi burayı ben gezmemiz açısından rahat hareket edebilmek için ben bunları budadım.
Yapraklar nasıl oldu? Sağlık nasıl oldu? Evet.
Ama aynı yerde bizim az yukarıda 30-40 metre daha yukarıda var. Oraya bu rekor gelişiminden atmadık. Oraya böyle değil.
Nasıl mesela böyle değil?
İşte yapraklar sararmaya döndü. Sürgünlerde bu kadar uzun sürgün yapmadı.
Evet.
Böyle bir şey var yani.
Evet. Yani şu yeşilliği alamıyorsunuz yani.
Evet.
Çok sağlıklı. Suyu ne zaman kestiniz bu ağaçlarda, bağlarda?
Bu suyu aşağı yukarı tam gün olarak değil, 2 ay oldu yani bunların biz su vermeyeli.
2 ay oldu. Bakın bağlarımızı çekiyoruz böyle. Peki efendim zile pekmezi bu bağlardan yapılıyor.
Evet.
Meşhur zile pekmezi. Beyaz değil mi? Beyaz pekmez.
Çeşitli pekmezler yapıyorlar, evet.
Evet. Peki rekor gelişimde gördüğünüz toprakla alakalı değişim nedir efendim?
Toprağın sertliğini yumuşatıyor. Yani bu ekilen, atılan, rekor gelişimin atıldığı yer biraz daha yumuşakmaya dönüşüyor.
Evet, şöyle geçelim. Sadece bir bağın içinde kalmayalım şöyle. Buyurun gelin. Şu an burada da aynı şekilde devam ediyoruz haliyle. Bakın yaprakları görüyorsunuz. Kara yeşil yani.
Evet.
Peki bunlar 7-8 yaşında. Ben gördüğüm kadarıyla bunlar tabii ki haliyle daha iri olması gerekirdi ve gelişim sorunu yaşamışlar. Yani aslında burası da çok iyi bir yani gelişim olmamış ama şu anda bu sene 5 metre sürgün aldınız yani.
Evet.
Peki alıyor musunuz 5 metre sürgün?
Tabii tabii.
Normal zamanlarda yani.
Hayır, normal zamanlarda böyle olmuyordu.
Hiç almadınız. Peki iklim nasıldı burada? Yani bu sene böyle bol sürgün verdiren bir iklim miydi yani?
Değil mi? Bu sene kurak gitti.
Evet.
Kaç aşağı yukarı 4 aydır falan işte yağmur yağmadı.
4 ay dediğiniz hangi aydan beri mesela?
Ya diyelim ki işte Haziran döneminden beri düşün ya. Mayıs sonundan beri doğru dürüst yağmur yağmadı.
Hiç yağmur yağmadı.
Evet.
Yani oldukça kurak geçti diyorsunuz.
Evet, kurak gitti.
Bu anlamda. Bakın cevize de vermişsiniz burada. Chandler ceviz aşılamışsınız galiba.
Evet. Evet.
Bakın aşağıda kökü burada. Burada sürgünümüz ne kadar efendim? Şuradan baktığımızda bu seneki sürgünü
Buradan işte aşağı yukarı bu 1,5 metre varsa 1 metre falan da kestim ben bunun ucundan.
kesti. 2 metre sürgün almışız yani.
Evet. Evet.
Yani sürgün verdiren bir ürün yani.
Evet.
Bunu doğal yolla yapıyor. Peki üzümlerin kalitesi nasıl? Bu tavuklar gerçi burada bir hayli fazla. Bakın tavukları çekiyorum ben böyle.
Kalitesi burada çeşitli bağlardan aldığımız için tek cins bir şey değil.
Evet.
Burada da işte tavuklar yedi bunları. Bir tek üzüme bakmadık.
Anladım. Bakmadınız ama şey nasıldı? Yani bakmadığınız halde bu kalite arttı.
Gene vardı yani, gene üzüm tadı güzeldi.
Tadı nasıldı? Yani ekstra bir şekerlenme, bir tatlanma vardı yani diyorsunuz.
Tabii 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 güzeldi, evet.
Yani su sorununuz da var bu arada.
Su sorunumuz var.
İlk kez su sorunu yaşamaya başladınız.
Evet, su sorunumuz var.
Yani yavaş yavaş burada eskisi gibi suyu bulamıyorsunuz. Çekilmiş diyorsunuz yani kuyulardan. Su biraz çekildi diyorsunuz yani.
Evet.
Evet.
Bir de tavsiye ettiniz yeğeninize. O da aldı galiba.
Evet.
O neye kullandı? O da bağları kullandı.
O da işte yeni diktiği cevizlere kullandı. Bağda, yeni diktiği bağda kullandı.
Bağda kullandı.
Yeni kurulma yapıyordu.
Evet. Peki bağlardaki durum ne olmuş efendim? Bağlar için aynı bağlardan konuşuyoruz şimdi. Üzüm bağlarından. Yeni dikilen.
He. Ben şimdi gidip oraya bakmadım. Onunkinin durumu ne? Ben kendine sorduğumda iyi, iyi dedi.
Evet.
Yani iyi dediğini, evet, memnun olduğunu söyledi.
Memnun. Zaten o sizi, ben onu aradım tesadüfen. O da sizden de bahsetti.
Hı.
İkiniz de bir arada bulmaya çalıştık ama olmadı. O da işi olduğu için görüşemedik.
Çağırırdım ama bu biraz uzakta çalışıyor. Onun için.
Anladım. Uzakta çalışıyor, işleri yoğun diyorsunuz.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim. İlyas Gültekin Beyefendi.
Ben teşekkür ederim.
Burası Tokat Zile. Rekor Gelişim peki tavsiye eder misiniz dostlarınıza? Şu an gördüğünüz toprak.
Elbette ben memnun olduğum halde başka dostlarımıza tasfiye ederiz elbette.
Zaten ettiniz ve ediyorsunuz hala.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.